İstanbul'da bazı yerler vardır ya, hani sadece taştan, binadan ibaret değildir de sanki kendi ruhuyla konuşur. Eyüp Sultan da işte tam olarak böyle bir yer, öyle değil mi? Bu derinlemesine incelememizde e, sizin için topladığımız kaynaklarla İstanbul'un bu manevi kalbine, Haliç kıyısındaki o çok özel yere, evet Eyüp Sultan'a odaklanacağız. Elimizdeki notlar, makaleler, araştırmalar bize bu semtin yani köklü tarihini, inanç dünyasındaki yerini ve o değerli kültürel mirasını anlatıyor. Amacımız da şu, bütün bu bilgileri sizin için bir damıtıp Eyüp Sultan'ın neden bu kadar önemli olduğunu, o kendine has dokusunu ortaya koymak. Hazırsanız hadi gelin bu kaynakları şöyle bir aralayalım bakalım.
Eyüp Sultan'ın hikayesi aslında e, ismini aldığı o büyük zattan başlıyor. Hazreti Muhammed'in sancaktarı ve sahabesi Ebu Eyyub el-Ensari. Rivayetler odur ki İstanbul'un ilk kuşatmalarından birinde burada şehit düşmüş. Sonra yüzyıllar sonra Fatih Sultan Mehmet, fethin hemen ardından onun mezarını adeta manevi bir işaretle buluyor ve üzerine bir türbe ve cami yaptırıyor. İşte bu olay burayı bir anda Osmanlı İmparatorluğu için kutsal bir merkez haline getiriyor. Yani semtin kimliğinin temel taşı bu diyebiliriz.
Gerçekten de anlıyorum. Osmanlı için burası sıradan bir yer değilmiş yani. Kaynaklarda özellikle şey padişahların tahta çıktıktan sonra Eyüp Sultan Türbesi'nde kılıç kuşanma törenleri yapıldığı yazıyor. Neredeyse bir meşruiyet merkezi gibi. Bir de cuma selamları var sıkça geçen, değil mi? Padişahın halkla cuma namazına gidişi.
Kesinlikle öyle. Kılıç kuşanma töreni yeni padişahın hem dünyevi hem de manevi otoriteyi devraldığının en en güçlü sembollerinden biriydi. Ve bu tören için özellikle Eyüp Sultan'ın manevi huzurunun seçilmesi, yani başka hiçbir yerin veremeyeceği o eşsiz ruhani ve siyasi meşruiyet karışımını sunuyordu adeta. Fatih'in keşfiyle başlıyor bu gelenek ve imparatorluğun sonuna kadar da sürüyor. Sadece saray için değil, halk için de burası hep çok özel olmuş. Eyüp mezarlığına da belki bu gözle bakmak lazım, değil mi?
Evet evet, o mezarlık başlı başına bir tarih deryası sanki. Kaynaklarda Lala Mustafa Paşa gibi vezirlerden tutun, Necip Fazıl, Ziya Osman Saba gibi şairlere kadar kimlerin yattığına dair bilgiler var. İnsan merak ediyor, neden bu kadar çok önemli isim özellikle buraya defnedilmek istemiş acaba?
Şöyle düşünün, o kutsal zatın yani Ebu Eyyub el-Ensari'nin manevi komşuluğunda ebedi istirahate çekilme arzusu çok güçlüymüş o dönemde. Eyüp Sultan'a yakın olmak bir nevi ahiret içinde bir güvence, bir şeref gibi görülüyordu.
Bu yüzden mezarlık hem Osmanlı hem de Cumhuriyet döneminin adeta bir kim kimdir arşivi gibi olmuş. Taşlarda sanat, tarih, edebiyat hepsi iç içe geçmiş durumda.
O manevi atmosferi bugün bile hissediliyor. Özellikle Ramazan aylarında veya hani bir iç huzur arayışında olanlar için burası hala bir çekim merkezi. Peki Eyüp Sultan'ı konuşurken Haliç'i, o altın boynuzu es geçemeyiz herhalde. Kaynaklar sürekli Haliç'in stratejik konumuna vurgu yapıyor. Bu su yolu Eyüp Sultan'ı nasıl şekillendirmiş?
Haliç ve Eyüp Sultan, yani bunlar etle tırnak gibi. Haliç tarih boyunca İstanbul'un hem can damarı olmuş hem de biraz yumuşak karnı. Antik çağlardan beri korunaklı bir liman, evet, ama aynı zamanda önemli bir savunma hattı. Düşünün, Bizans'ın o meşhur zinciri Haliç'in ağzına çekmesi boşuna değil. bin iki yüz dörtteki Latin istilasında Haçlıların Haliç surlarını aşarak şehre girdiğini biliyoruz.
Evet, acı bir olay.
Ve tabii ki Fatih'in o dahiyane hamlesi var. Gemileri karadan yürütüp Haliç'e indirmesi. İşte tüm bunlar Haliç'in kontrolünün ve dolayısıyla hemen yanındaki Eyüp Sultan sırtlarının stratejik değerini defalarca kanıtlıyor. Bugün gördüğümüz mesela Golden Horn Metro Köprüsü gibi modern yapılar ise bu tarihi su yolunu artık farklı şekillerde bağlıyor. Eski savunma hattı şimdi bir ulaşım aksı olmuş durumda.
Haliç kıyısında biraz daha ilerleyince Eyüp Sultan sınırları içinde bambaşka bir dünyaya geliyoruz. Balat. Kaynaklar burayı o rengarenk cumbalı evleri, daracık sokakları ve çok katmanlı geçmişiyle adeta yaşayan bir müze gibi anlatıyor. Bir de tabii Kırmızı Mektep olarak bilinen Fener Rum Lisesi ve hemen yanındaki Fener Rum Patrikhanesi gibi ikonik yapılar var orada.
Aa, evet Balat. Orası başlı başına bir inceleme konusu aslında. Tarihsel olarak Yahudi, Rum ve Ermeni cemaatlerinin yoğun olarak yaşadığı, farklı kültürlerin, farklı inançların bir arada nefes aldığı bir mozaik sunuyor bize. O heybetli Kırmızı Fener Rum Lisesi ve tüm Ortodoks dünyası için merkezi öneme sahip Patrikhane, bu zenginliğin ve İstanbul'un o kozmopolit ruhunun en belirgin simgelerinden. Eyüp Sultan'ın o derin manevi atmosferiyle Balat'ın bu çok kültürlü dokusunun aynı bölgede yan yana olması bile İstanbul'un o eşsiz sentez yeteneğini gösteriyor bence.
Çok doğru. Peki tüm bu tarihi ve kültürel zenginliği yerinde görmek isteyenler için kaynaklarda öne çıkan deneyimler neler? Şöyle bir toparlayalım isterseniz. Tabii ki ilk sırada Eyüp Sultan Camii ve türbesini ziyaret edip o manevi havayı solumak var. Sonra teleferikle ya da yürüyerek Pierre Loti Tepesi'ne çıkıp o meşhur Haliç manzarasını seyretmek muazzamdır.
Evet, o manzara gerçekten özel.
Tarihi mezarlıkta belki kısa bir gezinti, Balat'ın o fotoğrafik sokaklarında kaybolmak, Fener Rum Lisesi ve Patrikhane'yi dışarıdan da olsa görmek, bunlar hep listede.
Ayrıca Haliç kıyısındaki Miniatürk ve Rahmi Koç Müzesi de seçenekler arasında sayılabilir. Lezzet durakları olarak da kaynaklarda Eyüp'ün geleneksel kebapçıları, Osmanlı mutfağı sunan lokantalar, meşhur Eyüp kaymağı ya da helvası ve Balat'ın tarihi fırınları öneriliyor. Özellikle Eyüp güvecinin ve pidenin altı çizilmiş.
Özetle, yani gördüğünüz gibi Eyüp Sultan sadece bir ilçe adı değil aslında. Haliç'in o altın sularının tanıklığında yazılmış maneviyatın, tarihin, siyasetin ve farklı kültürlerin iç içe geçtiği yaşayan bir hafıza mekanı burası. İstanbul'un ruhuna gerçekten dokunmak, o derin katmanları hissetmek isteyenler için e, vazgeçilmez bir durak diyebiliriz.
Evet, elimizdeki kaynaklar bize Eyüp Sultan ve yakın çevresinin ne kadar zengin ve çok boyutlu bir yer olduğunu gösterdi gerçekten. Tüm bu konuştuklarımızın ışığında size de şöyle bir düşünce tohumu ekelim o zaman. Sürekli büyüyen, değişen ve modernleşen devasa İstanbul metropolü içinde Eyüp Sultan gibi tarihi ve manevi kimliği bu denli güçlü merkezlerin gelecekteki yeri ne olacak sizce? Bu semtlerin o eşsiz ruhunu korurken modern yaşamın getirdiği ihtiyaçlarla nasıl bir denge kurulabilir? İşte bu da sizin kendi kendinize biraz kafa yormanız için bir soru olsun.